Asma yaprağının faydaları bu videomuzda bahsedeceğimiz konumuz. Özel günlerde sofralarımızı süsleyen sarmaları hepimiz severiz değil mi? Peki asma yaprağının faydaları nelerdir? Bunu biliyor musunuz? Gelin hep birlikte bakalım. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Üzüm yaprağı olarak da bilinen asma yaprağının beş tanesi ortalama on dört kalori gelmektedir. Asma yaprağının kalorisi oldukça düşüktür. Asma yaprağı içerisinde C, E, A, K ve B altı, demir, lif, riboflavin, folat, kalsiyum, magnezyum, bakır, manganez gibi besin kaynakları bulunur. Asma yaprakları yüzyıllardır sağlık alanında kullanılmaktadır ve hala bitkisel uygulamalarda tüketilir. İshal tedavisinde, rahim kanamalarında ve pamukçuk yaralarında kullanılır. Öncelikle asma yaprağı nedir? Bunun detayına bakalım. Asma, sarmaşık misali tırmanıcı ve uzun ömürlü, küçük çiçekli, alt bakımı tüylü, üst kısmı tüysüz ve ucu sivri yaprakları bulunan, ülkemizde de hemen hemen her bölgede yetişen dayanıklı ve meyveli bir bitkidir. Meyvesi üzümdür. Üzümü farklı şekillerde tüketmek mümkündür. İster kurutularak, ister yaş olarak, isterseniz de sirke yaparak da tüketebilirsiniz. Üzümle birlikte asma yaprağı da tüketilir. Üstelik sağlığımıza oldukça faydası vardır. Gıda olarak tüketilmesinin yanında uzun yıllardır şifa amacıyla da kullanılan vitamin ve mineraller açısından zengin bir bitkidir. Ve şimdi geçelim asma yaprağının faydalarına. Vücudumuza öyle büyük faydaları var ki dinlediğinizde siz de gerçekten çok şaşıracaksınız. bir. Varise karşı etkilidir. Asma yapraklarının toplar damarları güçlendirici etkisi vardır. Varislere karşı tedavi edici özelliğe sahiptir. Asma yaprağının kaynatılarak içilen suyu varis oluşumunu engeller ve sizleri varisten kurtarır. iki. Hafızayı güçlendirir. Stres ve yaşa bağlı olarak zamanla unutkanlıklarınız başlayabilir. Asma yaprağı kullandığınızda içeriğinde bulunan B altı vitamini sayesinde yetişkinlerde hafızayı güçlendirmeye fayda sağlar. Gelişme dönemindeki çocuklarda zeka gelişimine çok olumlu etkileri vardır. üç. Anemiyi önler. Asma yaprağı demir mineralleri bakımından çok zengindir. Demir, kırmızı kan hücrelerinde hemoglobinin oluşmasında önemli bir role sahiptir. Bu etkisi aynı zamanda demirin emilimine katkıda bulunur. dört. Göz sağlığını korur. Retinol olarak da bilinen bu vitamin vücudun rodopsin oluşturmasına yardım eder ve böylece loş ışıkta görüş kalitesi artar. Rodopsin karanlık ve loş ışıkta görmeyi sağlar ve gözlerimizde bulunan bir çeşit protein oluşturur. Bunun haricinde A vitamini antioksidan olarak da iş görür ve bağışıklık sistemlerini korur, erken yaşlanmanın önüne geçer.
beş. Yara tedavisinde kullanılır. Özellikle iltihaplı yaralarda ve çıbanlarda asma yaprağı tedavide önemli bir role sahiptir. Yaralı bölgeye üç dört adet asma yaprağı sarın, uygulamanın düzenli devam ettirilmesi sonucunda yaralı bölgenin olgunlaştığını ve iltihabın boşaldığını göreceksiniz. altı. Eklem ağrılarını hafifletir. Eklem ağrısı yaşayanlar için de asma yaprağı çok rahatlatıcı bir etkiye sahiptir. Asma yaprağının sıkılarak elde edilen suyu ağrıyan bölgeye sürüldüğünde ağrıların azaldığını göreceksiniz. yedi. Kansere karşı koruyucu bir özelliğe sahiptir. Vücudun kanseri oluşturan etkenlere karşı savaşabilmesi için antioksidanlara ihtiyaç vardır. Asma yaprağı işte bu görevi gördüğü için çok zengin bir besindir. Yüksek miktarda A ve C vitamini ve antioksidanlar içeren asma yaprağı vücudu kansere karşı korur. sekiz. Bağırsakları korur. Asma yaprağı bağırsak mukozasını koruyabilen ve onarabilen çinko mineralleri içerir. Aynı zamanda baş ağrısının dinmesini sağlar. Bu özelliklerinden faydalanmak için birkaç asma yaprağını suda on beş dakika boyunca kaynatın ve suyunu için. Peki asma yaprağı midemize dokunur mu diye düşünebilirsiniz. Endişelenmenize gerek yok. Mideye dokunmaz, aksine midede iltihap oluşumunun engellenmesini sağlar. dokuz. Ağız yaralarını iyileştirir. Asma yaprağının bir başka özelliği ağız içerisinde çıkan aftlara karşı oldukça etkili olmasıdır. Antimikrobik özellikleri sayesinde hem aft hem, hem gingivit gibi diş eti problemlerini hem de ağız kokusunu önler. Aynı zamanda diş çürümesine yol açan bakterilerin büyümesinin önüne geçer. Bu etkisinden faydalanmak için birkaç parça asma yaprağını suda kaynatın, sonra soğumasını bekleyin ve bu suyu ağzınızda çalkalayın. on. Bağışıklığı güçlendirir. Asma yaprağının bir diğer etkisi ise bağışıklık sistemi üzerinde. Yoğun miktarda vitamin içeren asma yaprağı, bağışıklık sistemini destekleyen bitkilerden biridir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, hastalıklara karşı koruyucu bir etkiye sahiptir. on bir. Sindirim sistemini rahatlatır. Yüksek posalı bitkilerden olan asma yaprağının kabızlığı önleyici bir etkisi vardır. Böylece sindirim sistemini daha rahat çalışmasına eşlik eder. Sağlıklı çalışan bir sindirim sistemi ise daha az rahatsızlık vereceği için oldukça önemli. Kabızlık kadar ishalin tedavisinde asma yaprağı etkilidir. İshal tedavisi için yaprak doğrudan tüketilmeli. Posalı yapısı bağırsak hareketlerinin düzenlenmesini sağlar.
on iki. Alzheimer hastalığına karşı korur. Yapılan laboratuvar çalışmaları asma yaprağı içerisinde bulunan bileşenlerin Alzheimer hastalığına karşı tedaviye destek verdiğini ortaya koydu. Alzheimer hastalığına neden olan beta amiloid plakalarının beyinde birikmesini engellediği gözlemlendi. on üç. Enerji verir. Hem gıdalardan hem de çevre koşullarından dolayı biriken toksinler zamanla yorgunluk ve halsizlik gibi durumları ve hastalıkları beraberinde getirir. Asma yaprağı kürünün toksin atıcı etkisi var. Vücuttan toksinlerin uzaklaştırılması sizleri daha enerjik hissettirir. on dört. Hemoroid tedavisinde kullanılır. Asma yaprağının toplar damarları toplayıcı etkisi varislerde olduğu kadar hemoroid tedavisinde etkilidir. Hemoroid tedavisi için asma yaprağının demlenmesinden elde edilen sıvı her gün düzenli olarak tüketildiğinde çok etkisini göreceksiniz. on beş. Safra ve böbrek taşlarını düşürür. Ağrılı ve zor bir süreç olan safra ve böbrek taşı tedavisinde asma yaprağı suyu kullanılır. Asma yaprağı kesilirken elde edilen su, safra kesesi ve böbrekte oluşan taşların düşürülmesinde etkilidir. Bu suyun her gün bir kahve fincanı kadar içilmesi taşların düşürülmesini hızlandırır. on altı. Saç ve cilt sorunlarını önler. Akne ve sivilce sorunu yaşayan ciltlerde ve cansız saçların güçlendirilmesinde ise asma yaprağının budanan suyu kullanılır. Saçlarda yaşayan kepek sorununa büyük ölçüde çözüm getirir. Banyo sonrası temiz ve nemli saçlara püskürtme yöntemiyle asma yaprağı suyu uygulamak saçların parlak görünmesini sağlar. Asma ağacı budanırken çıkan sıvı bir şişede toplanır. Sorunlu bölgeye bu sıvıyla uygulama yapılır. Bu sıvı ne yazık ki çok az miktarda çıkar. Ve on yedi. Alkol tedavisinde kullanılır. Alkolü bırakmak isteyenler asma yaprağı kürü uygulayabilirler. on adet asma yaprağı bir bardak suyla kaynatılır ve ılıdıktan sonra her gün düzenli olarak tüketilir. Asma yaprağı kürünün alkolden tiksindirici bir etkisi vardır. Peki asma yaprağının zararı var mı? Bu kadar faydasını saydık. Asma yaprağının bilinen tehlikeli bir zararı yok. Ancak ülkemizde genelde salamura şeklinde tuzda bekletilerek tüketildiği için yüksek tansiyon ve böbrek hastaları için zararlı olabilir. Bu etkisini azaltmak için kullanılmadan önce muhakkak suda bekletilmeli ve fazla tuz alınmalı. Ayrıca sodyumdan uzak durması gereken kişilerin de tüketmemesi veya dikkatli bir şekilde tüketmeleri önemli.
Peki asma yaprağını nasıl saklamamız gerekir? İlkbahar ve yaz aylarında taze haliyle kullanılan asma yaprağı salamura edilerek kışında sağlıklı ve güvenle tüketebileceğiniz bir gıda maddesi. Salamura asma yaprağını ağzı kapalı bir şekilde güneş ışığı almayan serin bir alanda güvenli bir şekilde saklayabilirsiniz. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.